Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle EyesThe Horor Games oynayacağız. Bir uyarı bildirmesi, korkanlar yani e, rahatsızlıkları rahatsızlıkları olanlar lütfen bu videoyu izlemesin. Korkanlar da. Hadi bismillah. Tek başıma oynayınca çok tırsıyorum. Allah. Arkadaşlar buradaki konu e, e, göz bulacaksınız. E, üstüne tıklayacaksınız. E, o adamın nerede olduğunu bulacaksınız. Şu an adam bel bir baş. Ben oynadım. Ödüm patladı. Ölüyordum sanki. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Göz bulduk. Alalım bakalım. O adam nerede? Run yazınca kaçmamız lazım. Yani e, kalp hastalıkları filan e, hasta olanlar oynamasın. Ay izlemesin dediğim gibi. Para toplayalım. yirmi tane para toplayacağız. iki. Ben de bilmiyorum neyle aldığımı. Yoluma devam ederken. Fare. Senin burada ne işin olur? Zindan. Allah. Buraya girmekten çok korkarım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar çok korkuyorum. Üç tane bulduk. Çok basit. Allah fare. Küçücük fare bile, bile benim ödüm patlatacak. Duvarlara da bakalım yani. Ee, Ron yazınca ben gözlerimi kapatıp da oynayacağım. Çünkü o zaman canavar çıkacak. Çıkıyor. Ya da e, yine mi aynı yere geldik? Burası neresi ya? Ay fare ne yapıyorsun oğlum? Ödüm patlatacaksın. Fareyi takip edeyim bari. Çok hızlı gidiyoruz. Sallanıyor. Arkadaşlar bu şarkı. Allah! Allah!
Ay Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Allah'ım. Arkadaşlar çok korkunç, çok. Arkadaşlar bir daha oynayalım. Sonra oynamayalım. Find at least the twenty Bonnie box to get back the, the exit. Hide and or run from the raids. Tap to take. Collect the ace and tap the A icon the C. Ben okuyamıyorum yani. İyi siz okuyabilirsiniz. Biraz zaman veriyorum. Use a map and A S the move safely. Yani siz benden daha güzel okursunuz. Okuma aldırış etmeyin. Zaman verdim. Hepsini okuyabilirsiniz. Ee, Google Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Sizle e, korkularda oynayacağız. Korku oyunları da oynayacağız. Böyle çıkmaz, korkmayın. Korkut, korkutucu bir yer. Aldırmayın. Run yazınca çıkar. Bazen de şap diye önünüze çıkar. Aynı Slenderman gibi. Tavuk, senin burada ne işin var? Tavuk ejderha. Ee, kapıdan girelim. Allah. Ay Allah. Ah! Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Arkadaşlar benim gücüm yetmiyor olabilir. Allah. Arkadaşlar burası neresi ya? Allah. Arkadaşlar elektrik patladı. Ah. O kadar gerçekçi ki oyun. Ölebilirim de oynarken. Allah bilir ama artık. Allah korusun diyelim. Run çıkacak. Gitti. Zindan. Paraları toplayalım. Aa, iki tane para. Göz bakalım neredeymiş? Bodrum katta. Aşağıda bizi izleyecek. Bizi arıyor.
Abi bu resimler. Allah! Ah! Arkadaşlar ilk oraya bastık. Yani buradan bir ara bir an çıkalım da. Arkadaşlar korkuyorum. Ee, bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.